Weakness comes and goes.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LØXİN. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Car Parking'deyiz. Bugün Car Parking'de çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hiç yapmadığım bir şeyi, dilencilik. İlk defa dilencilik yapacağım bu oyunda. Bakalım yani o kadar kişinin dilenciliğini gördük gördük. Dedim bir de ben hem videosunu çekeyim hem de dedim bakalım ya eğlenceli olacak mı, eğlenceli olmayacak mı? İnşallah dedim eğlenceli olur, ben de eğlenirim videoda dedim. Yani artık o kadar Car Parking'de dilenci var ki <laughs> bizi de dilenci etmek için zorlaşıyorlar yani. Bakalım yani günlük ne kadar kazanabiliyorlar oyunda. Ne kadar oyun parası kazanabiliyorlar. Hem ona bakacağız hem de güzel bir içerik olacak. İnşallah güzel bir içerik olur. Buyurun oyunumuza geçelim. Hemen bir pazara gidelim. Ya da pazara gitmeyelim. Şu kumsalda pusalım. Pusmamızın sebebi yok ama biz yine de öyle bir şey yapalım. Evet. Taktiğimizi hemen uyguluyoruz. Abiler, arabam yok. Hayalimdeki arabamı <laughs> almak için yardım eder misiniz? Eder misiniz?
Ne kadar komik.
Evet, bakalım para atacaklar mı? Bakalım dilencilik oyunda işe yarıyor muymuş? Abiler lütfen <laughs> para atın. beş on K ateşleyin. <laughs> Oğlum. Abiler lütfen para atın, beş on K ateşleyin. Bu arada ismimi de değiştirdim. Apocan otuz bir koydum. Be, hadi be. Evet arkadaşlar, şu an bu odada anlıyoruz ki dilencilikte para yok. Dilencilere de saygı artık. Hemen bir yeni odaya geçelim. Bu odada para yok. Yine bir, bir kere daha şansımız verelim. Son şansımız. Abiler para ateşler misiniz? Abartmayacağım. Abiler para ateşler misiniz? Bakalım kim atacak.
Başka odaya gidelim arkadaşlar. Bu odadan bize ekmek çıkmaz. Evet arkadaşlar, yeni bir odamıza geldik. İnşallah bu odadan bize ekmek çıkar. Bu arada arabamız da güzel ha. Oyunun son arabasına kafa tutar yani. Kimse bilmez ama. Bak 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 bak. elli ile gidiyor araba. Oha. Çok hızlı lan. Oha. Formula gördük lan. Formula mıydı onun ismi? İnşallah yanlış bilmemişimdir. İnşallah Formula'dır. Hemen başlayalım. Abiler, para ateşler misiniz? Oyuna yeni başladım. Evet. Duyar da kasıyoruz ha bu arada. Ya arkadaşlar artık oyunda o kadar dilenci var ki alıştık. Artık bizi de dilenci yaptılar. Yani böyle şeyler söylemeye alıştık alıştık. Herkes geliyor. Oda kursak bile geliyorlar artık yani. Bir daha. Abiler, hayalimdeki <laughs> arabayı al. Para ateşler misiniz? beş yüz otuz bir ya. <laughs> Oyuna yeni başladım da. beş yüz otuz bir lira attı. <laughs> Lütfen para atın. Açız. <laughs> Abiler para gönderecek yok mu ya? Lütfen. Hayalimdeki arabayı alacağım. <laughs> Sanırım bu odadan da bize ekmek çıkmayacak. Bu-, burada da son bir kez şansımızı deneyelim mi? Hadi bakayım. Son bir kez daha şansımızı deneyelim. beş on K ateşler misiniz? <laughs> Bu arada ateşler misiniz lafı güzel ha. Abiler gözü kara beş on K ateşler misiniz?
Hadi be, hadi be. Bu odadan da bize ekmek çıkmadı. Çok güzel. Neymiş neymiş, dilencilikte para yokmuş. Hadi. Bir kere daha deneyip yeni bir odaya geçiyoruz hemen. Abiler para atın. Taşa. Tövbe yarabbim. Tövbe. Tövbe yarabbi. Atıyorum ama arkadaş. Eyvallah abicim. Teşekkür ederim. Allah evine taş. Oğlum o ayağınaydı lan. Allah ayağına taş değdirmesin. <laughs> Oğlum bu arada benden güzel dilenci olur ha. Aslında ışıklar boş sanki. Neyse neyse ya ya bir şey demedim. Hadi be abi. Abiler. O kadar kişisiniz. Para atan yok mu? Osman abi atar mısın abi? Lütfen abi. <laughs> Oğlum beni bul atayım yazmış. Neredesin lan? Oğlum ben seni niye bulayım? <laughs> Güzel duyarlar ya bunlar, güzel duyar kasmalar. Hadi be, hadi be. Ah. Arabamız F birden güzel güzel. Burger. Burgerdeyim abi. Hemen burgere de gidelim. Oho. Hadi lan şimdi bir beş yüz K atması yok mu? Oo. O zaman bundan sonra hep dilenci olurum. <laughs> Oğlum hadi lan. Osman abi. Osman abi atar mısın? Lütfen.
on beş kaldı. Abi az daha. Lütfen abi. Adam şimdi bize sövse var ya, adam şimdi bize küfür etse haklı. Vallahi haklı. Teşekkür ederim abi yazayım dur. Teşekkür ederim abi. Ayağının öpeyim. Okey abi. Okey abi. Sen benden fakirsin yazıp oyundan çıkacağım. Sen benden fakirsin. Çık çık çık. <laughs> Oğlum. Evet arkadaşlar. Arabamız bu arada yine şekil. Yine bitirdiğimiz araba. Bu arada bugün de Şahin'le bitirelim. Oh oh, aslında Şahin değil. Tofaş Doğan diyelim biz ona. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu az bir şey size zevk verebilmişimdir. Az bir şey size eğlendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla, yeni içeriklerle görüşmek üzere. Bay bay. LØXİN kaçar.